Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir çıkımımız var. Her iki makinamızda da çıktı. Ve ilk makinamızın denemesi de güzel bayağı, çok şükür. Tabii ki aksiliklerimiz de oldu, kayıplarımız da oldu ve yani bayağı bir oldu. Hatta biri belki de <laughs> YouTube'dan nazar da değdirmiş olabilir yani. Yani bugün biraz bir sıkıntıdaydım. İki tane kaz yavrum öldü. Kaç tane? Bir tane tarafından tam 6 tane yumurtam çıkmadı. Diğer taraftan iki tane şuradan, yani buradan birinden 4, birinden de 7 miydi? 8 miydi neydi? En alttaki benim yumurtamdan. Tabi o da 15-20 günlük yumurtaydı ama gene de iyi. Şimdi çok şükür çıkımımız oldu. Bakalım. Tabii ki yumurtaların hepsini bakın arkadaşlar buraya koydum. Daha sonra videolarda demeyin ki ben işte ya yumurta kabukları yok, işte şöyle yok. Arkadaşlar benim diyorum her zaman zaten de bunu algılayamayanlar var. Her zaman söylüyorum. Benim alanım kısıtlı ve çıkım makinem sadece genelde bu taraftaydı. Burası deneme yapıyordum. Bunu daha yeni yapmıştım. Bu makinemi biliyorsunuz. Ve bu yüzden dolayı ben içinde kabuk koymuyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi kabukların hepsi bakın gördüğünüz gibi burada. Hatta iki de civcivim ölmüş. Yani bu yüzden sıkışmasın diye hani olan yumurtaları kırıldıktan sonra belli bir saatten sonra, mesela 7-8 saatten sonra alıyorum ki yer kalsın da diğerleri de rahat çıkabilsin diye. Çıkamayanlar olursa ufak tefek yardım ediyorum zaten. Hani onlarda bu problem yok. Şimdi bizim kızlarımız <laughs> mi? <laughs> Bizim kızlarımız bayağı bir sinirli. Sağ olsunlar. Yani şuraya kapatıyorum. Sinirinden bağırınıp duruyorlar. O yüzden ben de saldım bu odaya. Şimdi çıkımımızda şöyle görelim. Bugün kiminlerim vardı hatta çıkımlarım. Muhammed abinin, yan komşumun vardı ve kendimin vardı. Şimdi ya Allah yapsınlar. Şimdi buraları dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş ve hemen hazırda yumurtalarımız var. Tabii ki. <laughs> Şimdi ay maşallah maşallah. Hani size göstermek açısından söylüyorum. Çünkü zaten benim burada yumurtaları ben ayırdım. Kırıkları, çıkamayanları. Zaten olan da söylüyorum zaten. Ha, yani kaç tane çıkamayan olduğunu zaten. O anda çok problemim yok. Maşallah gördüğünüz gibi gene çok şükür bu çıkımım ama yani çıkamayanların oranla baktığımda yani ortalama bir %89, %91, yani her kasadan kasaya değişiyor. Mesela bu kasada %89-87 arasında bir şey oldu. Bu Muhammed abimde. Bu yan komşumda mesela %92, %93 ya da 1 belki. O arada bir şey oldu. Çünkü bunun aynısından yani bu tarafta da var. Bakın. Dur bakayım, dur dur dur. Kafanı da ezdireyim çünkü. Ya dur o kızım ya. Bakın. Şimdi seni şuraya koyalım. Gel bakayım kızım. Kızım kaç bir kaç kaç. Allah cezanı vermesin. Kaç kız şimdi. <laughs> Şimdi bakın bu makinamda da şöyle göstereyim. Hatta çıkamayanlar da burada koymuşum bakın. Burada daha duruyormuş. Kaç tane varmış? Burada 5 tane varmış. Yani bu yan komşum mesela çok güzel çıktı maşallah. Burası da benim. Benim kendi tavuklarım olanlar. Bakın. Maşallah maşallah. Güzel. Gayet verimi güzel. Ya şu anda bu makinede ortalama hani %87 ile belki 88 arasında şimdilik bir şey oldu. İlk denemede. Bakalım Allah'ın izniyle. Daha sonra devam edeceğiz. Ufak bir rutuş yaptım şu anda. Ayarda. Şunları şöyle koyalım. Kısa video olacak zaten arkadaşlar. Hani çok uzun video artık çekmiyorum. Ben çıkın lan, ben çıkın lan. <laughs> Çok uzun video çekmiyorum. Çünkü işlerim yoğun. Ama şöyle size güzel gösterebilirim bak. Çok şükür. Maşallahınızı esirgemeyin. Herkesin işi bereketli olsun arkadaşlar. Allah'a emanet, selametle kalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere, bay bay. <laughs>